Evet yerli Zlatan, bugün yine takımını Zlatan İbrahimovic gibi etkileyici gollerle ileriye taşıdın. Sen neler düşünüyorsun maç hakkında, galibiyet hakkında?
Kolay bir maçtı. Rakiplerimizi biraz e, zorlu sanıyordum ama hiç öyle değildi. Çok rahat yendik. E, güzel oynadım, iyi oynadım. Böyle devam edecek. Maçlarımız güzelce devam edecek.
Barış, sen de defanssın ama bugün hem gol attın hem asist yaptın. Sen neler düşünüyorsun?
Ee, geride bayağı bir etkiliydik. Rakibimiz paslaşamadı. Biz Barcelona gibi paslaştık. Ee, bir de rakibimiz o kadar e, şey kötüydü ki patates ettik rakip.
Murat, bugün saydığım dört tane bacak aran var. Devam ediyorsun bu şekilde. Sen neler düşünüyorsun?
Takımca, takımca çok iyi oynadık. Bütün takım arkadaşlarım da iyi oynadı. İyi paslaştık. Maçı da güzel kazandık.
Murat, sen neler düşünüyorsun?
Ee, çok iyi oynadık. Çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Yani e, rakipler hiçbirinden korkmuyoruz ligde. Playoff oynamayı düşünüyoruz. Yani e, playoff'u da birinci olarak oy- oynamayı düşünüyoruz. Ligin en iyi kalecisine sahibiz Allah'a şükür. E, takımımız da iyi.
İsmi ne? İsmi? Umut.
Yani böyle daha böyle devam etmeyi düşünüyoruz.
Umut, sen neler düşünüyorsun galibiyet hakkında?
Ee, abi takım kaptanı olarak çok oynadığımızı düşünüyorum. Ee, birinci, birinci de olacağız biz de. Ligde kendimize güveniyoruz.
Abi.
Ligin en iyi kalecisine sahibiz. Bu kadar abi.
Başarılar diliyorum.